Merhaba, bugün Amerika'da alışverişteyiz. Ne yapıyoruz? Trader Joe's firmasından, marketinden alışveriş yapacağız. O marketteki en çok satan ürünleri sizlerle paylaşacağım. Bu genel olarak yapılan oylamaların sonucunda marketin en çok sattığı ürünleri sizlerle paylaşacağım. Ama bunun yanında benim en çok beğendiğim, orada en çok, e, satın aldığım ürünleri de size paylaşacağım. Hazır mıyız? Tamam, hadi Trader Joe's diyoruz. Bugün Amerika'da New Jersey'deyiz ve Trader Joe's mağazasını biraz inceleyeceğiz. İçeride bakacağız fiyatlar nasıl. Aynı zamanda sizinle ben neler satıyor, neler satmıyor onları da paylaşmak istiyorum. Bir yandan da ben bu mağazada en çok neleri alıyorum, tüketiyorum ve neleri seviyorum onları da paylaşacağım. Amerika'nın kırk iki eyaletinde beş yüz üç noktada satış yapan ve yılda her bir mağazası yirmi yedi milyon dolarlık satış yapan bir mağaza. Evet, şimdi sizinle bugün bu mağazayı gez-, gezeceğiz. Bakalım bu mağaza nasıl yirmi yedi milyon dolarlık satış yapıyormuş ki Amerika genelinde de Trader Joe's'un toplam on üç nokta yedi milyar dolar satışı var. Evet, tekrar ediyorum, on üç nokta yedi milyar dolar. Bu satışı da beş yüz mağazada sağlıyorlar. Hadi bakalım şimdi Trader Joe's'da neler varmış, neler yokmuş. Evet, bugün size Amerika'da kırk iki eyalette beş yüzden fazla mağazası olan ve yıllık on dört milyar dolarlık satış yapan Trader Joe's'un en çok satan beş ürününü göstereceğim. beşten geriye başlayacağız, bire doğru sayarak gideceğiz. Gelin bakalım Trader Joe's'da en çok neler satıyormuş. Trader Joe's'un en çok satan beşinci ürünü Unexpected Cheddar. Şu marka shredded bu, yani dilimlenmiş şekilde Unexpected Cheddar bütün Trader Joe's'larda satan beşinci en popüler item beş dolar. Ne kadarı beş dolar? Şu paket kadarı, yani otuz beş T L diye düşünebiliriz. Ama biz hesabımızı hep nasıl yapıyoruz? Ortalama bir Amerika'nın vergiden sonra cebinde kalan yirmi dolardan beşini buna vermesi gerekiyor. Yani bunun için on beş dakika çalışması gerekiyor. Bunun maliyeti on beş dakika.
Trader Joe's'da en çok satılan dördüncü ürün Peanut Butter Cups. Şu ürün Buttercup şeklinde ve çikolata dört yirmi dokuz. Ne kadarı dört yirmi dokuz? dört yüz elli dört gramı. yirmi sekiz T L'ye yakın bir rakam. üç numaralı ürün Mandarin Orange Chicken. Şu ürün dört doksan dokuz. Bu da beş dolar. Paketin içinde tavuklar ve sosu ayrı şekilde. Sosu ısıtıyorsunuz. Tavukları da, e, fırında ısıtıyorsunuz. Ve ne kadarmış? beş dolar. Yani bir Amerikalının bu yemeği yemek için on beş dakika çalışması gerekiyor. En çok satan ikinci ürün Cauliflower Gnocchi. Ben bunu sevmiyorum. iki yetmiş dokuza ama iki numarada müthiş beğenilen bir ürün. Hatta şu anda da bitmiş, sonuncusu elimde. iki yetmiş dokuzmuş. üç dolar civarı. yirmi bir T L. Şimdi size bütün Trader Joe's'larda en çok satan ürünü göstereceğim. Everything but the Bagel Sesame Seasoning Blend. Bu. Yani bütün yüzlerce, binlerce ürünün arasında bütün Amerika'daki Trader Joe's'lar içinde en çok satan ürün bu. Almadığına değmez. bir doksan dokuz, iki dolar. Yani, e, on dört lira. Trader Joe's'da benim almadan çıkmadığım ürün bu dolma. İnanın Türk markalarından da daha iyi, daha lezzetli bir dolma. Keşke Türk markaları böyle olsa ama Trader Joe's'un kendi markası ve müthiş lezzetli bir dolma. iki kırk dokuz fiyatı. Aşktır dediğim başka bir ürün bu çekirdekler. Soyulmuş bir şekilde ve iki dolar yirmi dokuz sent. dört yüz elli dört gramı, bir pound'u. iki dolar yirmi dokuz sent. Ya inanılmaz lezzetli bu çekirdekler. Türkiye'de bile bulamayacağınız büyüklükte ve lezzette. Ben tuzsuz ama kavrulmuş olanını alıyorum. Hem tuzlu hem kavrulmuş olanlar da var ama benim tercihim bu. Çok da hani tuzlu olmasın diye. Ama gerçekten lezzetine doyamıyorum. Bir kötülüğü böyle soyulmuş olduğu için bazen insan aşırı götürebiliyor, aşırı gömebiliyor.
Philip, thank you very much.
Merhaba.
I just bumped into you, speak a little bit of Turkish. That was really surprising. What is it about Trader Joe's that you like? Why do you shop here?
Uh, well, since we first lived in California over twenty years ago, I used to go to Trader Joe's, and that's why I first went to Trader Joe's. The wine is great. It's decent wine, very cheap.
Yeah, unfortunately, we don't have that at this location.
No, not at this location.
Yeah.
Yeah, down in Princeton they do.
You know, I'm doing a, a top five selling items of Trader Joe's today.
Mm-hmm.
What is your favorite item at Trader Joe's that you can't live without?
Oh, I don't know if we have a can't live without right now. My kids used to not live without the Cat's Cookies for Kids, but they don't make the same flavor anymore.
Uh, okay.
Now they're chocolate. Um, when I come here, some of the vitamins are great deals. They're very good priced. Um, you said the wine I can't buy here. Actually, my wife, yeah, my wife loves these.
And you got çekirdek.
These are good for salads and just to eat raw, and they're healthy.
Evet, Trader Joe's'da benim en çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi de Chicken Tikka Masala soslarıyla birlikte gelen tavuk ve pilav. Bu aynı zamanda Trader Joe's'un da en çok satan ürünleri arasında. E, gerçekten çok iyi. üç doksan dokuz, dört dolar. Fiyatı ucuz. Ben bir yandan da şundan çok hoşlanıyorum. Porsiyonu çok küçük. Yani, e, bir tanesini yediğinizde sadece üç yüz altmış kalori. Bu kalori düşüklüğü de önemli. Benim dikkat ettiğim bir konu. Buna Trader Joe's da genelde dikkat ediyor. E, ürünlerinin porsiyonları, özellikle bu hazır yemeklerin porsiyonları çok büyük değil. Ben kendim biraz ayı gibi yediğim için <laughs> porsiyon kontrolünü yapmamda yardımcı oluyor. Gyro Slices ne kadarmış? dört yirmi dokuz, yani otuz iki T L. Amerika'da giderek artan bir ürün çeşidi de içinde et olmayan ama et tadı veren, et görüntüsünde olan etsiz etler. Bu da mesela şu anda bir dolmanın içini doldurmalık bir, e, beefless meat. Yani içinde et olmayan et. Çok büyük bir sektör, giderek büyüyor. Yakında eminim Türkiye'de de çok kullanılacak. Trader Joe's'un bir özelliği, birçok ürün aslında onların markaları. Yani Trader Joe's markasıyla ürettikleri ürünleri satıyorlar. Ama aslında bu ürünlerin birçoğu başka firmalara yaptırıp kendi etiketlerini koydukları ürünler. Mesela burada bakalım, bir tane Trader Joe's makarna kaç paraymış? doksan dokuz sent.
Diğer ürüne bakıyorum. Yine benzer. Bu sefer penne rigate. Penne rigate kaç paraymış? bir dolar yirmi dokuz sent. Şu anda dolar yedi nokta kırk beş T L. Oradan hesaplayalım ne olduğunu. Yani şu penne rigate kaç paraymış? yedi buçuk T L.